Belediye Başkanımız Sayın Önder Tanır, ev sahibimiz. Hoş geldiniz efendim. Şeb-i Arus vesilesiyle sonsuzluk kervanımız bu akşam sizlerle. Hayal edin. Başta iki cihan güneşi Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam. Hemen ardında ashab-ı kiram.
Değerli hanımefendiler, kıymetli beyefendiler ve tüm kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Allah Teala'nın selamı, rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun.
Dağına davet var. İşte 40 yaşındasın ve Nur Dağı'ndasın. Cibril iniyor göklerden.
Hani ölüm gecesi değil, ayrılık gecesi değil, düğün gecesi. Niye öyle? Bu Allah dostları böyle. Gerçi siz de haklısınız çünkü selamın devamı şöyle gelecek. Ve dahi erenlere gönül verenler. Değil mi? Hatta ve hatta gönül verenleri sevenler. Hiç olmazsa onlara laf ettirmeyin. Öyle. Hazreti Mevlana yılı dedik. Hazreti Mevlana vefatı için Şeb-i Arus ifadesini kullanmış.
Burada ve cevap veriyor biri, Muhammed'in kızı.
Bir de Taha'ya alkış rica ediyorum efendim.